Yıl 1470. Osmanlı donanması Fatih Sultan Mehmet'in emriyle Ege'deki Venedik hakimiyetini kırmak için harekete geçmişti. Osmanlı gemileri güçlü Venedik filosuyla karşı karşıya gelmiş, Mora açıklarında amansız bir savaş başlamıştı. Ancak Osmanlı kadırgaları bir türlü ilerleyemiyordu. Düşmanın zeka dolu hamleleri Osmanlı'yı sıkıştırıyordu. Venedik gemilerinin başında savaş dehası olarak bilinen Amiral Pietro Mocenigo vardı. Kendi gemisinin yüksek güvertesinden emirler yağdırıyor, donanmasını kusursuzca yönetiyordu. Osmanlı'nın topları güçlüydü ancak düşmanı durdurmak için tek bir şey gerekiyordu: Mocenigo'nun ölümü. İşte tam bu noktada Tozkoparan İskender devreye girdi. Osmanlı okçuları arasında efsaneleşmiş bir isimdi. O tek bir ok atışıyla rüzgarı yararak en uzağa ok atabilen usta bir askerdi. Komutanlar ona dönerek "Savaşın kaderi senin ellerinde. Eğer o amirali indirebilirsen zafer bizimdir" dediler. İskender Osmanlı gemisinin en yüksek noktasına çıktı. Gözleri düşman amiralini buldu. Gemiler dalgalarla sallanıyor, rüzgar şiddetleniyordu. Böyle bir havada, böyle bir mesafede ok atmak mı? Neredeyse imkansızdı. Ama İskender sadece kas gücüyle değil, rüzgarı okuma yeteneğiyle de tanınıyordu. Ve sessizlik çöktü. Yay gerildi. Ok, İskender'in parmaklarından kurtulup rüzgara karıştı. Gözler gökyüzündeki bu ölümcül yolculuğu izliyordu. Bir nefes, bir an ve ok Venedik amiralinin göğsüne saplandı. Venedik filosunda panik başladı. Komutanları ölmüş, emir zinciri kopmuştu. Osmanlı donanması bu fırsatı kaçırmadı, hızla hücuma geçti. Birkaç saat içinde Venedik gemileri dağıldı ve Osmanlı donanmasının zaferi kesinleşti. Fatih Sultan Mehmet bu olağanüstü atışı duyduğunda gülümseyerek "Artık onun adı sadece İskender değil, Tozkoparan İskender'dir" dedi. Ve böylece tek bir ok bir savaşın kaderini değiştirdi ve Tozkoparan İskender'in adı denizleri aşan bir efsaneye dönüştü.